Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yeni video ile karşınızdayım. TikTok videolarını izleyeceğiz, izleyeceğiz arkadaşlar. Ama daha güzel bir, bir e, size bir haberim var. Onu da size göstereceğim, yani söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi iki üç video izle, izleyelim. Ee, daha sonra o haberi de geçeriz arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir şey var. E, TikTok videolarınız var ise, TikTok kanalınız falan var ise, yani P U B G videoları falan paylaşıyorsanız, yani bu videonu izlemeniz gerekli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlayalım şimdi. Bunu yeni e, attım. İzleyelim bunu. Bir de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu videoları e, pek fazla, yani on dakikadan yukarı tutmayacağım arkadaşlar. Çünkü on dakikadan yukarı tutarsam e, izlenmez bir hale gelir. Eğer isterseniz e, bu videoya daha güzel bir like gelirse e, bu on dakikadan sonra sonraki videolarda izlerim arkadaşlar. Yani diğer videoları izlemediğimiz videoları izlerim. Ama zaten size bir güzel haber var. Onu vereceğim. Onu da yapabiliriz. Geçelim diğer videoya. Bir dakikalık video. Pek fazla çok izlemeyelim arkadaşlar bunu.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videonun tamamını izlemek için YouTube kanalım. Ee, bu YouTube kanalımın tanıtım videosu arkadaşlar. Girerek oradan beni takip edip izleyebilirsiniz bu videonu. Eğer e, bulamazsanız ismini Hogga yazarak e, bulabilirsiniz. E, bir de arkadaşlar tüm promosyon kodları, e, tüm yeni gelen bilgiler, bilgilendirici videolar kanalımızda mevcut. P U B G Mobile, P U B G New State videolar kanalımızda mevcut. Girip e, izleyip destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni atmayı, yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Geliyor.
Bu da arkadaşlar benim yeğenim.
<laughs> Bu çocuğu gördüğümde ne bileyim bir his geliyor bana, gülme hissi falan geliyor. Garip. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bunu arkadaşlar siz girip izlersiniz isterseniz. Bu biraz uzun hikaye. Yani boş video değil de zaten videoyu çoğu kişi izledi zaten YouTube kanalında. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu e, dediğim size e, bu sizde yani TikTok videoları falan var ise, yani video paylaşıyorsanız TikTok'ta buraya gelip e, yani burada şu an yok TikTok duyuru var. Bunun e, ya bunun altında ya da buralarda bir, bir yerlerde açacağım TikTok e, videolar falan diye. Bakayım var mı? Ben görmüştüm bir yerde. E, TikTok duyuru var. Yok, buralarda bir yerde açacağım arkadaşlar. TikTok e, yani isimlerinizi nasıl söyleyeyim, bir kanal açacağım arkadaşlar. Kanalda chatten bildireceğim arkadaşlar. Yani kan, e, kanal açıldı diye. Buradan siz e, TikTok videolarını atarsınız arkadaşlar. Yani e, misal bakayım burada otuz kişi var. dört tane beş, yirmi dokuz kişi var arkadaşlar. E, bu sayı biraz fazla olursa, elli altmış falan olursa, yüze falan gelip çıkarsa yani bu videodan sonra e, buradan siz her kişi başına bir tane video, yani ben duyuracağım arkadaşlar. Zaten e, açtığım kanal, kanalda bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Kaç tane video atacağınız diye. O videoları atıyorsunuz buraya arkadaşlar. Ben de o videoları izleyeceğim arkadaşlar. YouTube kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Dileyenler de sizin TikTok hesabınızda abone olabilirler arkadaşlar. Yani bu e, Discord kanalında yorumlarda bırakacağım. Yorumlarda eğer görmezseniz hakkında kısmında olacak. Hakkında kısmına girip bakarsanız oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu TikTok e, videolarıyla eğer e, ünlü olmak isterseniz e, bu bu Discord kanalına gelip kendinizi tanıtıp e, daha güzel bir yerlere gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben öyle umuyorum. Belki de bu videodan sonra e, belki de bu video patlar. Yani patlamasa da ileriki seviyelerde, ileriki dönemlerde, günlerde falan patlayabilir. Yani kanal. Şimdi arkadaşlar geçelim. Videomuza devam edelim.
O. Ne?
Gördünüz mü arkadaşlar? Ee, şeyle pompayla tek attı oradan buraya. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. TikTok kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu TikTok sayfamda P U B G New State videoları gelecek ve YouTube sayfamda videolar var. Yani on dakikalık falan. İzlemek isterseniz YouTube sayfamda göz atabilirsiniz. Ama her gün Nimo T V'de canlı yayındayım arkadaşlar. Gelip destek vermek isterseniz Hogga yazıp e, oradan beni aratıp yüz yetmiş beş falan orada takipçim var ve YouTube'da da iki bin beş yüz falan takipçim var. Destek vermek isterseniz buyurup gelip destek verebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri bu sayfalarımda görmekten mutluluk duyarım. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, geçelim diğer video. Bu da son video arkadaşlar. Bu videoyu da sonlandıralım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu video YouTube kanalımın tanıtım videosu arkadaşlar. Benim kanalımda P U B G Mobile ve P U B G New State hassasiyet ayarları, kontrol ayarları, canlı yayınlar, komik videolar, en iyi anlar, en iyi vuruşlar, ne isterseniz biz, benim kanalda var arkadaşlar. Sizleri benim kanalımda görmekten mutluluk duyarım arkadaşlar. Benim kanalıma e, eğer bulamazsanız Hogga yazarak, Hogga yani G harfiyle iki tane Hogga yazarak aratıp bulabilirsiniz. Veya benim e, TikTok sayfamda bio'da oradan tıklayarak YouTube'a e, oradan direkt benim kanala gelebilirsiniz arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar, bu da son video. Buna geçelim.
What you
Evet arkadaşlar, burada videoyu sonlandıralım. Dediğim gibi arkadaşlar, Discord kanalına gelirseniz TikTok videolarını da paylaşabilirsiniz. Ee, oradan da yani TikTok videolarını atarak ben sizin zaten TikTok videoları izleyerek YouTube sayfamda paylaşacağım arkadaşlar. Yani bu e, şu an dediğim gibi yirmi dokuz kişi var Discord kanalında. Bu kişi fazlası, e, kişi sayısı daha fazla olursa yani orada söyleyeceğim arkadaşlar kaç tane video atmanız gerekli. Şimdi arkadaşlar e, kanala abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sizden bol bol güzel video, e, yorumlar bekliyorum arkadaşlar. Discord kanalına gelip e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Benimle oyunda oynayabilirsiniz. Ekip falan da bulabilirsiniz oradan. Arkadaş çevresi yapabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.